Taner, telefonun var, tamam mı? Telefonunu yeğenine veriyorsun oynaması için. Yarım saat sonra geliyorsun, bir bakıyorsun ki Orhan'ın durumu gibi bir şey yaşamışsın. Telefonun kırılmış. Çocuk yeğenin telefonunu almış, işte masaya vurmuş, sağa sola vurmuş. O telefonunu perperişan etmiş. Sen ne dersin burada? O güzel, o büyük, güzel telefon, yani benim ihtiyaçlarımı gören o önemli şey çocuğun elinde perperişan oldu dersin, değil mi? Aynen öyle de Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği çok değerli latifeler var. Bunlar çok değerli yazılımlar. Bunlar elmaslardan, zümrütlerden, altınlardan, hazinelerden çok daha değerliler. Neden? Çünkü bunlar insana saadet-i ebediyeyi kazandırıyor. Sonsuz hayatı kazandıran latifeler. Bu latifeleri insan nefs-i emmaresinin eline verdiğinde ne oluyor? İşte nefs-i emmare o latifeyi kötü yönde kullanıp onların hepsini yanlış yönde istimal ederek perperişan ediyor. İşte biz bu dünyada terakki diye zannettiğimiz şeyin peşinden koşarken aslında böyle bir derdin, böyle bir belahetin içerisine düşmüş olabiliriz. Yani kalbimiz, ruhumuz, sırrımız, aklımız, bize verilmiş olan çok değerli cihazatlarımız sadece nefsi emmarenin elde etmek istediği zevkler, arzular uğruna kullanılıyor olabilir. Bu çok tehlikeli. Sosyal medyada mesela çokça görmüş olduğumuz bir kavram var. Kişisel gelişim diye. Kişisel gelişimle alakalı işte motivasyon konuşmaları yapılır. Onunla alakalı programlar verilir ve insana belli başlı şeyler işte empoze edilir, anlatılır. Kişi de o kişisel gelişimle alakalı çalışmalarını yaparak kendisini ilerletmeye çalışır. Şimdi herkesin kendince terakki etme, ilerleme şekli başkadır. Mesela bize Cenab-ı Hak belirli bir zaman vermiş, belirli bir kudret vermiş, belirli bir güç vermiş, belirli bir sermaye vermiş, değil mi? Hepimiz bu gücü, kuvveti, sermayeyi, yani bu sermayeden kastım bize verilmiş olan bu nimetler, cihazatlar, bunlar. İşte akıl, beyin, kalp, bunlardan bahsediyorum. Bunları hepimiz hangi yöne kullanmak istersek o yöne kullanabiliyoruz. Herkes bu konuda serbest, özgür ve herkes belirli alanlarda terakki eder, gelişir, ilerler. Bugünkü konumuz da gerçek anlamda terakki nedir, ilerleme nedir, terakkinin mihengi nedir? Bunu konuşacağız. Çünkü herkes terakkinin dibini farklı şekillerde doldurabilir. Kimisi der ki ya işte şu adam çok zengin bir adam oldu. Adamın işte arabaları var, yatları, katları var. Adamın işte binaları var. Kimisi de der ki işte şu adam insanlar tarafından çokça övülen, sevilen bir insan oldu. Hangi topluma girerse girsin bu insan övülür, sevilir, alkışlanır. Yani toplumumuzda herkesin çeşitli şekillerde insanları tanımlayan terakki çeşitleri vardır.
Bugünkü konumuz abi hakiki terakki nedir? Gerçek anlamda ilerleme nedir? Bunu konuşmak. Hazırsanız başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ecmain. Evet, hakiki terakki ise insana verilen kalp, sır, ruh, akıl, hatta hayal ve sair kuvvelerin hayat-ı ebediyeye yüzlerini çevirerek her biri kendine layık hususi bir vazife-i ubudiyet ile meşgul olmaktadır. Yoksa ehli dalaletin terakki zannettikleri hayat-ı dünyeviyenin bütün inceliklerine girmek ve zevklerinin her çeşitlerini hatta en süflisini tatmak için bütün letaifini, kalp ve aklını nefsi emmareye musahhar edip yardımcı verse o terakki değil sukuttur. Şu hakikati bir vakayı hayaliyede şöyle bir temsilde gördüm ki az önce Duha'nın okumuş olduğu yer abi burası. O temsili kısmını Duha az önce okumuştu. Burada Üstad hakiki terakkinin nasıl olması gerektiğini insana verilen Cenab-ı Hakk'ın kalp, sır, ruh, akıl bu gibi cihazatlar var ya, bu cihazatların doğru kullanılmasıyla hakiki terakkinin mümkün olabileceğini söylüyor. Bunların hakiki anlamda nasıl kullanılabileceği de Üstad mektubatta başka bir yerde şu şekilde anlatıyor. dokuzuncu mektupta diyor ki insanın fıtratındaki şiddetli merak ve hararetli muhabbet ve dehşetli hırs ve inatlı talep ve hakeza şiddetli hissiyatlar umur uhreviyeyi kazanmak için verilmiştir. O hissiyatı şiddetli bir surette fani umuru dünyeviyeye tevcih etmek, yönlendirmek, yani o duyguları, o hissiyatları dünyevi olan çıkarlar, dertler uğruna o, o duyguları ona yönlendirmek, fani ve kırılacak şişelere baki elmas fiyatlarını vermek demektir. Düşün abi, burada bir bardak var. Ben bu bardağı sana satıyorum. İşte senden üç buçuk milyon lira talep ediyorum şu bardak karşılığında. Sen de bana üç buçuk milyon lira karşılığında bu bardağı benden alıyorsun, bana paramı nakit olarak veriyorsun. Sence bu hakikatte yaşanmış bir ticaret olsa nasıl bir ticarettir? Çok saçma bir ticarettir değil mi? İşte insan Cenab-ı Hakk'ın kendisine vermiş olduğu çeşitli cihazlarla donatılmış bir varlık. Akıl, sır, ruh, kalp, bu gibi çeşitli cihazatlar var insanda. İşte insan bu cihazatlarını dünyevi maksatlar uğruna, dünyevi dertler uğruna, dünyadaki çeşitli lezzetleri tatmak uğruna harcadığında bu aradaki ticaretten çok daha kötü bir ticaret haline dönüştürmüş oluyor. Ne yaparak? Bu aynen haram işleyerek, bu cihazatlarını dünyaya sarf ederek. Çünkü insan dediğimiz varlık aslında adeta böyle holding gibi bir varlık. Ne demek holding? Mesela holdinglerde şirketler vardır. Her şirketin başka bir Ticaret alanı vardır ve o ticaret alanından o şirket kar eder, holdinge karını getirir, değil mi? İşte insanda akıl var, insanda ruh var, insanda sır var, insanda kalp var, insanda duygular var, değil mi? Bunlar aslında her birisi bambaşka birer şirketler. Bu cihazatların her birisinin kendisine göre çeşitli ibadet şekilleri var, çeşitli yaratılış şekilleri var. Mesela sen aklını kullanarak güzel işler yapabilirsin. Sen kalbini kullanarak güzel işler yapabilirsin. Ruhunu genişlettirerek güzel bir insan olarak ne yapabilirsin? Kendini terakki ettirebilirsin. Bunu yaparak ne kazanırsın? Senin kendi benliğine, yani holdingine kar getirmiş olursun. Ama tam tersi olursa, insan aklını hayır yolunda değil de şer yolunda kullanırsa, yani insanları dolandırmak yolunda kullanırsa, gözünü haram noktasında kullanırsa, elini işte güzel noktada kullanmak yerine kötü noktada istimal ederse veyahut duygularını insanlar için güzel, faydalı bir şekilde kullanmak yerine onlara zulmetmek için kullanırsa ne oluyor? O zaman işte bu tam anlamıyla bir sukut hali diyor Üstad buna. Hatta şurada şöyle bir ifade kullanıyor ya. Yoksa diyor ehli dalaletin terakki zannettikleri hayat-ı dünyeviyenin bütün inceliklerine girmek ve zevklerinin her çeşitlerini, hatta en süflisini tatmak için bütün letaifini ve kalp ve aklını nefsi emmareye musahhar edip yardımcı verse. Biraz uzun bir cümle. Aça aça gitmemiz lazım. Ehli dalaletin terakki diye zannettiği şeyler var. Nedir? Dünyanın tadına varmak. Dünyanın tadına nasıl varılır? İşte onlarca işte dünyayı gezmek, en güzel yiyeceklerin tadına varmak, çeşitli e, lezzetlerin tadına varmak. Yani bunları şey olarak söylenmiyor. Hani siz hakiki gayeniz, vazifeniz uğrunda çalışırken bunları da Allah'ın bir nimeti suretinde tadına bakabilirsiniz, bunları yaşayabilirsiniz. Bunlar haram değildir anlamında söylemiyorlar. Söylemiş oldukları anlam şu: hayatın gayesi budur. Hayatın amacı budur. Terakki budur. İlerlemek, başarı daha fazla en lüks arabalara sahip olmaktır. Başarı en güzel evlerde yaşayabilmektir. Başarı en güzel kıyafetleri giyebilmektir. Başarı insanlar tarafından alkışlanmaktır. Ehli dalaletin terakki diye zannettikleri ve bize de empoze ettiği şeyler bunlar aslında. Ne diyorlar? İlerlemek budur. Eğer sen bunları yapıyorsan sen toplum tarafından alkış görmüş, ilerlemeyi başarmış, terakki etmiş bir insansın. Ama sen bunları yapamıyorsan, bunları başaramamışsan sen terakki etmiş bir insan değilsin. Nasrettin Hoca'nın ye kürküm ye fıkrası buna örnek olarak gösterilebilir. Yoksa ehli dalaletin terakki zannettikleri hayat-ı dünyeviyenin bütün inceliklerine girmek ve zevklerinin her çeşitlerini, Ve zevklerinin her çeşitlerini, hatta en süflisini tatmak, en aşağılık olanını tatmak. Hedoizm, hedonizm denen bir e, aynen akım var. Bu zevkçilik üzerine kurulu. Adamlar şunu savunuyorlar bu felsefe. Zevk alabileceğin ne varsa onu yapabilirsin. Hayattaki maksat zevk almaktır. Nerede neyde zevk varsa onu yapmak insanın vazifesidir. İnsanın terakkisi budur. Bu bir felsefi bir akım. Maalesef bu bir maddi bir hastalık olduğu için asrımızda birçoğumuz irili ufaklı bu hastalıktan, bu akımdan etkilenebiliyoruz. Bazen insanın işte ne oluyor? Zevk alma konusundaki tevhidi bakış açısını kaybediyor. Normalde nedir? Cenab-ı Hakk'ın insana vermiş olduğu hediyeler vardır bu dünyada. Bunlar hayırlı işlerdir, güzel şeylerdir. İnsan doğru yolda kullanırsa problem yok. Ama yanlış yolda kullanırsa o zaman bunlar insanın başına bela olmaktan öteye geçemiyor. Mesela Epstein vakalarını bilirsiniz. Duymuşsunuzdur belki. Dünyada bir ada, oradaki adada işte ünlüler akıllarına gelebilen en süfli, en alçakça şeyleri orada yapabilmek uğruna ciddi paralar vermişler. Yani burada ne görülüyor? İşte bu bir terakki diye zannediliyor. Halbuki bu bir terakki değil, tam anlamıyla bir sukuttur. Çökme hali yani. Hatta en süflisini tatmak için bütün letaifini ve kalp ve aklını nefsi emmareye musahhar edip yardımcı verse. Tekrar alıyorum. Bütün letaifini ve kalp ve aklını nefsi emmareye musahhar edip yardımcı verse. Şimdi insanda latifeler dediğimiz şeyler vardır. Yasin kapatır mısın kapıyı? Kapat abi. Latifeler dediğimiz şeyler vardır insanda. Bu latifeler cihazatlardır. Yani şey gibi düşünebiliriz. Mesela telefonlarda çeşitli özellikler vardır değil mi? İşte bir telefon vardır. Öyle bir özelliği vardır ki herkes tarafından beğenilir, istenilir. İnsanda da latife dediğimiz letaifler var. Bunlar da insanı insan yapan özellikler gibi düşünebiliriz. Örneğin bir insanın diğergam olması. Yani ne demek? Etrafındaki insanları da düşünmesi, onların dertleriyle dertlenmesi, onların sorunlarını kendisine sorun olarak görüp onları çözmeye çalışması. Bu diğergamlık latifelerden birisidir. İnsanın merhamet etmesi, insanın şefkati, insandaki ihlas duygusu. Yani yaptığı işi, vazifeyi sadece Allah rızası için yapma duygusu. Bu, bunlara biz temel olarak latifeler diyoruz abi. Taner hoş geldin. Aleykümselam. İnsan burada şöyle bir ayrıma giriyor abi. Dünyadaki lezzetlerin tadına daha fazla varabilmek uğruna bütün latifelerini, kalbini, aklını, ruhunu, sırrını, yani bu en değerli varlığını nefsi emmarenin emrine veriyor.
En büyük kayıp budur. Çünkü Cenab-ı Hak sana çok değerli cihazatlar vermiş. Sen bu cihazatlarla sonsuzluğunu kurtarıyorsun. Ebedi hayatını kurtarıyorsun. Ama sen ne yapıyorsun? Bu cihazatları doğru bir yerde kullanmak yerine akılsız, şuursuz bir cihazatın emrine veriyorsun. Yani nefsinin emrine veriyorsun. Nefis ne derse onu yapıyorsun. Nefis ne derse akıl onu yapıyor. Nefis ne derse kalp içeriye onu alıyor. Bu tam anlamıyla bir nedir? Bir sukutur. Mesela e, bununla alakalı şöyle bir örnek verebiliriz. Bir F otuz beş uçağını düşünün. Şu an işte dünyada üretilmiş olan en teknolojik donanımlı uçaklardan birisi. Bir tane çocuğun eline biz bu F otuz beşin kumandasını verdiğimizi düşün. Çocuk bu F otuz beşi ne yapar? Tarumar eder. O F otuz beşteki milyar dolarlık teknolojiler o çocuğun elinde her cümerç olmaz mı? Olur. Bir çocuğun eline vermiş olduğumuz F otuz beşe hepimiz acımaz mıyız? Acırız. Veyahut biraz daha hayatımızdan bir örnekle yaklaşalım. Düşün abi, Taner telefonun var, tamam mı? Telefonunu yeğenine veriyorsun oynaması için. Yarım saat sonra geliyorsun, bir bakıyorsun ki Orhan'ın durumu gibi bir şey yaşamışsın. Telefonun kırılmış. Çocuk yeğenin telefonunu almış, işte masaya vurmuş, sağa sola vurmuş. <laughs> O telefonunu perperişan etmiş. Sen ne dersin burada? O güzel, o büyük, güzel telefon, yani benim ihtiyaçlarımı gören o önemli şey çocuğun elinde perperişan oldu dersin, değil mi? Aynen öyle de Cenab-ı Hakk'ın insana verdiği çok değerli latifeler var. Bunlar çok değerli yazılımlar. Bunlar elmaslardan, zümrütlerden, altınlardan, hazinelerden çok daha değerliler. Neden? Çünkü bunlar insana saadet-i ebediyeyi kazandırıyor. Sonsuz hayatı kazandıran latifeler. Bu latifeleri insan nefs-i emmaresinin eline verdiğinde ne oluyor? İşte nefs-i emmare o latifeyi kötü yönde kullanıp onların hepsini yanlış yönde istimal ederek perperişan ediyor. İşte biz bu dünyada terakki diye zannettiğimiz şeyin peşinden koşarken aslında böyle bir derdin, böyle bir belahetin içerisine düşmüş olabiliriz. Yani kalbimiz, ruhumuz, sırrımız, aklımız, bize verilmiş olan çok değerli cihazatlarımız sadece nefsi emmarenin elde etmek istediği zevkler, arzular uğruna kullanılıyor olabilir. Bu çok tehlikeli. Burada herkes kendince kendisini sorguya çekmeli. Bende çok değerli latifeler, cihazatlar, duygular var. Ama ben bu cihazatlarımı, latifelerimi, duygularımı doğru bir şekilde kullanabiliyor muyum? Yoksa hayattan daha fazla zevk almak uğruna nefsi emmaremin arkasına, emrine bu cihazatlarımı vermiş miyim diye herkes kendisini bu cihette sorguya çekmeli. Çünkü bu cihazatların hepsi çok değerli. Her birisinin ayrı ayrı ibadetleri var. Mesela hayal dediğimiz bir kuvvet var insanda.
Gerçekten çok değerli bir kuvvet yani. Mesela gözünü kapatıyorsun, hayal ediyorsun işte nerede olmayı, işte İstanbul'da Kız Kulesi'nin karşısında oturmuşsun, kahve yudumluyorsun, tamam mı? Anında oradasın mesela. Çok değerli bir kuvvet. Ve sen bu hayal kuvvetini kullanarak çok değerli işler yapabilirsin. Çok değerli ibadetler yapabilirsin. Allah'ın sana verdiği akıl kuvvetini kullanarak çok güzel fiiliyatlar, ameller işleyebilirsin. Ama insan bunları bu yönde kullanmazsa, nefs emmaresinin peşine verirse o zaman ne oluyor? Bu örnekteki gibi oluyor. Örnekte hatırlarsınız Duha okumuştu. Örnekte neye bahsediyor? Bir padişahtan bahsediyordu. Hani o şehirlerden bahsediyordu. İki farklı şehir var. Şehirlerden birisinde ne vardı? O padişah kapının önünde duran köpeğin emrinde. Köpek ne derse padişah onu yapıyor. Köpek ne derse bütün şehir ahalisi onu yapıyor. İşte insan nefsi emmaresinin peşine düşerse bu durumdan daha kötü bir durumu maalesef yaşıyor. Şu paragrafı okuyup bitirelim abi. Şehirler kısmını atlayarak geçiyorum. İşte o şehir ise hayatı içtimai beşeriye ve medine-i medeniyeti insaniyedir. Her bir şehir diye okudu ya ta. Her bir şehir şey Duha. Her bir şehir bir insandır. Ben nasıl bir insanım diye insan kendi içinde onu bu örneğe göre düşünmeli. O sarayların her birisi birer insandır. O saray ehli ise insandaki göz, kulak, kalp, sır, ruh, akıl gibi letaif ve nefis ve heva ve kuvve-i şeheviye ve kuvve-i gadabiye gibi şeylerdir. Bak her birisi ayrı ayrı cihazatlar. Hangisini saysak çok değerli. Bunlar insanı insan yapan şeyler. Her bir insanda her bir latifenin ayrı ayrı vazife-i ubudiyetleri var. Her bir latifenin kendine ait bir ubudiyet şekli var. İnsan her bir latifenin kendisine uygun, kendi vazifesine uygun ubudiyetini yapmışsa ve o anlamda o latifelerini terakki ettirebilmişse işte o insan terakki etmiş bir insandır. İşte o insan ilerlemiş bir insandır. İşte o insan başarıya ulaşmış bir insandır. Çünkü dersin üst kısmında üstad şöyle bir konuya değiniyor. Diyor ki bir örnek veriyor burada abi. Hazırsanız şu örneği de okuyayım. Burada mıyız? Eğer o istidat çekirdeğini, yani Cenab-ı Hakk'ın insana vermiş olduğu kabiliyetler çekirdeği. Ne demek? Allah insana kabiliyetler çekirdeği vermiş. Herkesin latifeleri, kabiliyetleri bambaşka. İnsan bu dünyada kabiliyetlerini inkişaf ettirebildiği miktarca kendisini inşa ediyor ve cennete ehil bir vaziyet alıyor. İşte Üstad burada bu konuyla alakalı güzel bir örnek veriyor. Diyor ki eğer o istidat çekirdeğini İslamiyet suyu ile, imanın ziyasıyla ubudiyet toprağı altında terbiye ederek evamiri Kur'aniyeyi imtisal edip cihazat maneviyesini hakiki gayelere tevcih etse. Bak ne kadar cümle kullandı. İslamiyet'in suyuyla sen tohumlarını sularsan ve imanın güneşiyle kulluk toprağı altında sen bu kabiliyetlerini, bu tohumlarını terbiye edersen ve Kur'an'ın emirleriyle onları büyütürsen, bu cihazat maneviyelerin hakiki gayelerine yönelirse elbette diyor Üstad, alemi misal ve berzahta dal ve budak verecek ve alemi ahiret ve cennette hadsiz kemalat ve nimetlere medar olacak bir şecere-i bakiyenin ve bir hakikati daimenin cihazatına cami, kıymettar bir çekirdek ve revnektar bir makine ve bu şecere ve bu şecere-i kainatın mübarek ve münevver bir meyvesi olacaktır. Örneğin anne karnında olduğunuzu hayal edin. Biz anne karnındayken Cenab-ı Hak bizim ihtiyacımız olan gözü, kulağı, burnu, dili, eli, ayağı dünyanın şartlarına göre anne karnında yaratıyor değil mi? Bize veriyor bunları. Böyle olmadığını farz edin. Orada bizim irademizle biz bunları elde edeceğiz. Bunu hayal edin. Düşün ki bu elde etmiş olduğun cihazatlarla da dünyada yaşayacaksın. Sen işte tembellik yaptığını düşünsen. Bu cihazatlarını doğru yolda kullanmayıp anne karnındayken kendini inşa etmemiş olsan, kendini terakki ettirmemiş olsan, dünyaya geldiğinde nasıl bir halde olursun? Sakat, kolsuz, bacaksız, gözsüz, burunsuz değil mi? Bir halde olursun. Dünyadaki hayatın çok zor geçer değil mi? Aynen öyle de. Bizim bu dünyada yapmış olduğumuz ibadetler, kendimizi geliştirmemiz, terakki ettirmemiz, aklımızı, kalbimizi, ruhumuzu, sırrımızı hayat-ı ebediye doğrultusunda kullanmamız ve istidatlarımızı inkişaf ettirmek yolunda suyunu vermemiz, kabiliyetlerimizi inkişaf ettirmemiz ahiret aleminde aynı etkiyi yapacaktır. Hatta daha fazlasını yapacaktır. Çünkü dünyadaki hayat altmış yetmiş yıl ile sınırlıyken ahiret hayatı sonsuz ile kıyaslanıyor. O yüzden burada yapmış olduğumuz her şey çok değerli. Üstad burada ne diyordu? Ayrı ayrı lezzetleri, elemleri var diyordu. Yani senin aklın, bu bahsettiğimiz latifeler var ya, akıl, sur, sır, ruh, kalp vesaire. Bunların kendine ait vazife-i ubudiyetleri olduğu gibi bunların kendine ait elemleri de var. Bunlar doğru yolda kullanılmazsa da insana ayrıca elemler getiriyor. Baştan alayım. Doğru yolda kullanılırsa, vazife-i ubudiyetine kullanılırsa o cihazat sana çok büyük kazançlar, karlar getiriyor. Onlardan çok büyük karlar elde ediyorsun. İnkişaf ediyorsun, kendini inşa ediyorsun. Cennete ehil bir vaziyete geliyorsun. Ama o cihazatlarını doğru yolda kullanmazsan da ayrıca elemi var. Mesela aklını doğru yolda kullanmadın. Aklının kendine ait bir elemi var. Ruhunun kendine ait bir elemi var. Mesela bazen işte insan kabz haline girer ya, bunalıma, depresyona girer. Neden? Çünkü yaratılmış olan cihazatlar Fıtratı üzerine kullanılmazsa elem ile insana geri döner bu. Örneğin benim şöyle bir kolum var, tamam mı? Ben kolumu bir ay boyunca şöyle tutuyorum. Kolum ne olur? Bir süre sonra artık bana elem vermeye başlar değil mi? Ağrı verir, acı verir. Neden? Çünkü bunun fıtratında bazı hareketler var. Kullanmak var bunu. Eğmek var, kullanmak var, işte böyle hareketler yapmak var. Fıtrat üzerine kullanırsam ben bunu problem yok. Ama fıtratının tersini olarak ben bunu kullanırsam elemi var. Gözü fıtratının tersini olarak kullansam, işte örneğin uzun bir süre görmesem, bakmasam mesela bir ay iki ay boyunca etrafa bakmasam ne oluyor? Onun kendisine göre bir elemi var. Gözümde çeşitli bozukluklar meydana geliyor. Aynen öyle de Cenab-ı Hakk'ın insana vermiş olduğu bu latifeler, bu güzel cihazatlar saadet-i ebediye yolunda kullanılırsa insana büyük faydası var. Ama bunun yolunda kullanılmazsa insana büyük elemleri var. Tıpkı holding örneğinde olduğu gibi. Ne demiştik? Holdingin içerisinde şirketler var. Her bir şirketin kendine ait bir ticaret alanı var. Her birisinin karı ayrı, zararı ayrı. O şirketler kar etse holding bundan çok faydalanır. Ama düşün ki her şirket zarar etmiş. Her şirket zarar etmiş. Akıl zarar etmiş, sır zarar etmiş, ruh zarar etmiş, kalp zarar etmiş. Bütün cihazatlar, bütün latifeler zarar etmiş. Ahirette nasıl bir pozisyon bizi bekliyor? Varın siz düşünün. Ayrı ayrı lezzetleri, elemleri var. Nefis ve heva, kuvve-i şeheviye ve gadabiye bir kapıcı ve it hükmündedirler. İşte o yüksek letaifi nefis ve hevaya musahhar etmek ve vazife-i asliyelerini unutturmak elbette sukuttur. O latifelerin, o cihazatların asıl vazifelerini onlara unutturmak diyor, sukuttur. Bir bitmişliktir, bir çökmüşlüktür diyor üstad. Hani az önce şu bardağı bana üç buçuk milyon liraya benden satın aldın ya. Ben senden üç buçuk milyon lira aldım ya şu bardak karşılığında. Nasıl kötü bir ticaret etmiş oldun değil mi? İşte insan aklını, sırrını, bu latifelerini bu şekilde yanlış yolda kullanırsa bundan çok daha büyük bir zarar etmiş oluyor. Terakki değildir, sair cihetleri sen tabir edebilirsin diyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha ve salavat.